Efendim? Şalgam.
Yok. Su, su aldım.
Su. Tamam. Al. Hadi. Teşekkür ederim. Ee, şalgam Adana'ya özgü bir içecektir. Havuçtan yapılır, siyah havuçtan yapılır. Bir turşugillerdendir aynı zamanda.
Oh, Şalgam.
Şalgam.
Wait, I show you.
Yes.
Şalgam.
Şalgam, yeah.
Evet.
It's very sour. No sweet.
<laughs> No.
Sakar, sakar. No sakar.
Evet.
No, no, it's okay.
Sen ye ye. Ye şöyle seni de çeksinler yerken tadına bak. Ezber olmaz ha. Acılı mı abla? Yok sadece. Abicim teşekkür ederim, sağ olasın.
Çok güzel.
Evet. Şalgam Adana'ya özgü bir içecektir. Siyah havuçtan yapılır. Turşugillerdendir. Çok sağlıklı, faydalı bir içecektir. Aynı zamanda hazmı kolaylaştırır, cildi güzelleştirir. <laughs> Gençleşirsiniz. Gripin en iyi ilacı bol acılı şalgam. Adana'da bayağı içilen sevilen bir içecektir. Bitti. Bitti.
İşini anlat her şeyi.
İş, işimi seviyorum, yapıyorum. Çok uzun yıllardır bu işin içindeyiz.
Nasıl başladın?
Çocukluğumuzdan beri, yani rahmetli babamızdan kaldı zaten burası. Ee, yaklaşık kırk beş sene yakındır bu işi yapıyoruz.
Hı hı.
İşimi seviyorum. Şalgam satmayı seviyorum. İnsanlara şalgam, <laughs> Adana'yı şalgamlıyorum.
Nereden geliyor müşteriler?
E, müşterilerim Adana, Adana dışı her yer. Avrupa'dan bile gelenler.
Hindistan.
Evet. Hindistan. Hindistan.
Hindistan'dan gelen var.
Evet.
Hanıma bir, bir beş kilo.
Merhaba abim, hoş geldin. Beni tanımayan, beni tanımayan Adanalı değildir ha, ona göre.
Tabii o doğru.
Acılı mı? Bak, bak, bak.
Ben içmeyeceğim, göndereceğim.
Tamam, kargo. Tamam. Adres sende mi abi?
Tekirdağ, Malkara, Davudali Köyü.
Tamam. Köy mü? Köy olmaz.
Bir mahalle ya.
Ha, mahalle.
E, mahalleye bağlanmadı mı?
Tamam. Bağla, ben bilmem. Onu iyice öğren. Bak köye çıkış yok.
Öğrendim, posta, postacı.
P T D zaten her yere gidiyor ki zaten.
Her yere gidiyor. Ben de geliyormuş köye.
He? Evet, tamam gel o zaman. Kaç kişi var orada?
How many subscribers?
Oh.
Kaç kişi var orada?
<laughs> I'll tell you later.
<laughs> Ne dedi?
Sonra söylerim diyorsun.
Sonra söyle.
<laughs>
<laughs> Çok mu yani? Bütün dünya gelenim izliyor.
All the world are watching your channel.
Meşhur oldun mu yani? Ha?
Am I, am I famous? She asked.
Ben zaten meşhurum vallahi, ihtiyacım yok yani meşhur olmaya.
Maybe she will make me famous.
<laughs>
Belki senin sayende ben meşhur olurum diyor.
Değil mi Gökhan abi? Ben zaten meşhur olmuşum. Yeter bu kadar meşhuriyet.
Dört tane.
Dört tane. Buyurun.
Eline sağlık.
Adanalıyık, şalgam içeriz kardeş. Ya.
Can you put one?
Bir tane doldurabilir misin?
Tamam. Bak şöyle. Afiyet olsun. Çekiyor musun? Bak şöyle dolu dolu doldurayım. Dolu dolu.
Oo. Okay. <laughs> Look, look. Süper.
Ya ben bunu yanlış yazdım ya.
Bir daha başka ne?
Bak, alıcının adresini yazdım.
Almışız.
It's so good.
It's good, yeah? With the, with the hot sauce, it's better.
Why? With the hot sauce, so good actually. I'm sorry, I'm sorry.
And you're Indian.
Aynen.
It's actually, it's really good, guys.
Evet abi, alıcının telefonu şart.
And you're Indian. You should love hot things.
Ha.
Maybe I need more.
Really? Serious?
Yes. I need more.
Fazla istiyor, daha çok istiyor abla.
Ne?
Daha çok istiyor.
Choke, choke, choke. Lady.
Daha çok beğendin mi? Güzeldi değil mi?
Yeah, yeah, yeah. Güzel, güzel. But no, no, that, no.
Ya. İstemiyorsun.
Only little liquid.
Tamam.
Oh, this is good.
Hadi iç bakalım. Kız benim şalgamımı kim beğenmez? Sen Adanalısın biliyor. Hiç. Değil mi abla? Sen bana şuraya telefon numarası yaz yeter.
Beğenmez demek.
<laughs> What's it?
You know what she said? She said, if someone don't me, don't know me, he is not real Adana, Adana person.
Yeah. But I'm not from Adana. I just came.
Uh, you are from Adana after, after from, from now on, you drink şalgam, so you are from Adana.
Wow, this is one of the best şalgam I've ever done.
Yeah.
Because I tried other places, it's not good. It's like pretty sour, man. But this is really good.
Yeah, this, this is why we are here. This is why I told you don't drink from this gentleman.
Mm.
Yazdım ablası yazdım. Ne kadar beş kilosu?
Wow.
beş kilosu yirmi beş lira. Şey kargo beraber kırk lira.
yirmi beş, otuz beş.
Çok güzel. Çok, çok, çok.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Thank you. <laughs>
Şeyi
Güle güle gör.
Tekrar bekleriz. Hoşça kalın. Bay bay.
Ben söyle.
Uh, wait for the simit because we will. Uh, no, yes, with şalgam.
Eat simit with the.
Yes, it's the best one. Selam.
Hello. So how are you going to drink? With your mask or without your mask?
Okay, I I prefer without mask.
Of course. <laughs>
Okay, thank you. It's so delicious.
Okay.
It is the best with simit. You have to try with this.
Uh-huh. Okay.
Okay?
Uh-huh.
Bye.
That's all.
Yeah,
Drink more. We want to see how you drink.
yeah. <laughs> Okay, it's enough. <laughs> What's your channel?